Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi haftalar, iyi akşamlar diliyorum. Bu hafta piyasalarda hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Yatırımcısı nasıl karar vermeli? Teknik olarak takip edeceğimiz seviyeler nelerdir? Ve sonrasında da tekrar önemli bir konuyu size anlatmaya gayret göstereceğim. Umarım faydalı olabilirim. Borsa İstanbul yüz Endeksi dört bin beş yüz elli üç puanda yüzde iki nokta yirmilik bir değer artışı var. Haftanın ilk işlem gününü pozitif seyirde tamamladı. Dolar T L kurunun gerilemesi, Türk lirasının biraz daha pozitif ayrışması Borsa İstanbul yüz Endeksini pozitif yönde etkilediğini gözlemliyoruz. Ee, borsa tarafında da bir aylık süreç içerisinde iki yüz elli bin yatırımcısının tekrar bu piyasaya giriş yaptığı da rakamsal değerler üzerinden açıklandı. Yani borsa yatırımcısı yerli yatırımcılardan oluşmaya devam ediyor. Dolar T L kuru ekranlarda on sekiz altmış lira seviyesinde, kapalı çarşı piyasasında on sekiz altmış altı on sekiz altmış sekiz lira aralığında bir kur var. Tekrar makas aralığı açıldı. Ekran fiyatlarıyla e, kapalı çarşı piyasasındaki dolar kurundaki bu makas aralıklarını göz önünde bulundurmanız lazım. Bugün bu makas aralığı açıldı. Onun haberini vereyim size. Avro T L kuru on dokuz nokta on sekiz lira seviyesinde ekranlarda, kapalı çarşı piyasasına on dokuz on dokuz on dokuz yirmi beş lira aralığında hem makas aralığı açık hem de ekran fiyatının biraz daha üzerinde. Avro T L kuru yine dolar T L kurunun üzerine çıktı. Euro değer kazandı. bir sıfır üç on beş seviyesinde Euro dolar paritesi. sıfır doksan altılardan biliyorsunuz buraya kadar geldik. Euro dolar paritesinde geçen hafta bir sıfır üç elli sekizler test edildi. Bugün kar satışları doğal olarak var. Ee, tekrar elinde euro bulunan yatırımcısının da bu yükselişleri e, artık farklı enstrümanlara geçiş için e, kısa vadeli bir değerlendirme süreci varsa bunu değerlendirebilir. Brent petrolün varil fiyatı yüzde bir nokta on birlik bir değer kaybıyla günü tamamlıyor. doksan dört nokta doksan üç dolar seviyesinde. Bugün yine sert hareket yaptı petrol fiyatları. doksan dört nokta altmış dokuz doksan altı nokta doksan dört dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Yine zirve seviyesinden satış geldi. Aşağı yönlü bir kırılım şu anda mümkün.
Özellikle diğer yatırım araçlarına baktığımız zaman da altının ons fiyatı var karşımızda. bin yedi yüz altmış üç dolar seviyesinde bugün bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesi test edildi. Şu anda yatay sakin seyrini koruyor. Altının ons fiyatında bin yedi yüz seksen dolar seviyesini direnç seviyesi olarak takip edeceğiz. Aşağıya baktığımız zaman da bin yedi yüz otuz devamında bin yedi yüz on altı dolar seviyeleri var. Kar satışları gelebilir çünkü geçen hafta ve e, cuma günü ve bugün agresif yükseldiği için kar satışlarının mutlaka gelmesi doğaldır. Kar satışı gelmesi gerekiyor ki o sağlıklı yükselişlerini devam ettirebilsin. O yüzden bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesine e, tekrar e, kırabilecek mi takip ediyoruz ama yukarıda bin yedi yüz seksen dolar seviyesi bizim için kritik direnç seviyesi. bin yedi yüz seksen dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yukarıda bin sekiz yüz on beş dolar seviyesi var. Önümüzdeki haftalarda bin sekiz yüzlü rakamları konuşacağımızı ben tahmin ediyorum. Gram altın T L fiyatı ekranlarda bin elli iki lira seviyesinde, kapalı çarşı piyasasında bin elli altı bin elli dokuz lira aralığında olan bir gram altın T L fiyatı var. Yine e, pozitif görünüm devam ediyor. Hem ons tarafında hem gram tarafında. bin altmış lira seviyesinin geçen hafta güçlü bir direnç seviyesi olduğunu, hedef olarak bin altmış lira seviyesinde hedeflediğini ifade etmiştim ve devamında da bin doksan lira var yukarıda ve muhtemelen önümüzdeki haftalarda bin yüzlü rakamları konuşabiliriz diye tahmin ediyorum. Gümüşün ons fiyatı da aynı şekilde yirmi bir nokta altmış iki dolar seviyesinde pozitif görünüm devam ediyor. yirmi iki dolar seviyesi kırıldıktan sonra yukarıda yirmi dört dolar seviyesi var. Ancak çok hızlı yükseldiği için zaman zaman da kar satışı gelmesi gerekiyor. yirmi bir nokta altmış dolar seviyesine destek seviyesi olarak takip etmeyi sürdürüyorum. Gümüşün gram fiyatı ekranlarda on iki nokta doksan bir lira seviyesinde ama kapalı çarşı piyasasında on üç lira seviyesinde olan bir gümüş gram fiyatı var. Bu tarafta da görünüm pozitif, yükselişler daha yeni başladı. Yeni rekorlar beklemeye devam ediyorum. Bitcoin on altı bin altı yüz elli dolar seviyesinde yatay ve sakin seyrini koruyor. Baskılanma süreci halen devam ediyor. Manipülasyon süreci halen devam ediyor. on sekiz bin dolar seviyesi aşağı yönlü kırıldığı için on dört on sekiz bin dolar aralığını takip etmeye devam ediyorum. Bugün e, dolar endeksinde yüz altı nokta doksan iki dolar seviyesi var. yüzde birlik bir değer artışı var. Sabah saatlerinde yüz yedi seviyesine kadar yükselmişti endeks, ancak tekrar e, bu yükseliş isteğini sürdürüyor. Bakalım tekrar yüz dört dolar seviyesine kadar bir geri çekilme mümkün olacak mı? Ama tepki alımı gelir. Çok sert düştü. yüz on üç seviyelerinden buraya kadar geldi malum biliyorsunuz. Bundan sonra da tepki alımlarının gelmesi normaldir bu hafta için. Ancak yine aşağı yönlü trendine kısa vadeli alımlardan, tepkilerden sonra devam ettireceğini tahmin ediyorum.
Yine sterlin dolar paritesinde de hızlı bir yükseliş var. Malum bir sıfır dokuz seviyesine kadar gerilemişti. Şu anda bir on yedi elli seviyesinde sterlin tarafında da pozitif görünümün devam ettiğini söyleyebilirim. Sterlin T L kuru yirmi bir nokta doksan üç lira seviyesinde ama kapalı çarşı piyasasında yirmi iki lira seviyesinin üzerinde. Yıl sonu için hedef rakamım yirmi beş lira seviyesiydi ve bu seviyeyi beklemeye devam ediyorum kıymetli arkadaşlar. Ve gelelim diğer önemli bir konumuza. Öncelikle dün Taksim İstiklal Caddesi'nde teröristlerin bombalı saldırısından dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Son videomuzda, yani Cuma günkü videoda özellikle bir uyarı yapmıştım ve sosyal medya hesaplarımdan, Twitter ve Instagram mesajlarımdan da bunları sizle paylaşmıştım. Önümüzdeki haftalarda aman dikkat edin, bir operasyon sürecine başlayabilirler ve siz özellikle sosyal medya algısıyla yapılacak operasyonlara karşı duyarlı olmanız gerekiyor. Geçen ay yaşanan, özür dilerim, geçen yıl yaşanan sosyal medya operasyonlarında insanlar galeyana gelmişti. Gitmişti on sekiz lira seviyesinin üzerinden dolar almıştı. bin lira seviyesinin üzerinden gram altın almıştı ve biz burada insanlara yalvarmıştık. Çökecek, acınacak hale gelirsiniz, yapmayın. Bunlar bir istihbarat faaliyetidir. İstihbarat memurları burada ciddi bir algı operasyonları yapıyor. Lütfen sosyal medya algısıyla veya dışarıdaki teröristlerin veya onları besleyen ülkelerin destek verdiği sütü bozuk, kanı bozuk, içerideki kalemşörlerinin gazına gelmeyin, varlıklarınıza yön vermeyin uyarılarım vardı. Yine Cuma akşamı Twitter, Instagram mesajımda yarından itibaren, yani cumartesiyi kastederek bunlar çıldıracak. Bunlar ciddi anlamda bir eylem hazırlığında olabilir. Canımızı sıkabilir ama problem yok. Operasyona operasyon olarak cevap vereceğiz uyarılarım vardı. Tabii dikkat çekmek istediğim konu şu. Neden zamanlaması önemli? Geçen hafta biliyorsunuz Türk Teşkilatı toplantısı vardı. Sayın Cumhurbaşkanı da bizzat katıldı. Türk Teşkilatı toplantısı vardı. Burada önemli kararlar alındı. Bu birlik kuruldu ve bu birlik dünyaya meydan okuyacak ve bir güç haline gelecek. Kendi aralarında da rezerv paralarını, dijital paralarını kullanacaklar. Bu ülkelerin dolara karşı bağımlılığı azalacak. Bu ülkelerin hem ekonomik özgürlükleri hem de jeopolitik özgürlükleri daha çok güçlenerek devam edecek ve bu Türk Teşkilatı'nın adı da büyük bir ihtimalle Türk Birliği olarak kurulacak kıymetli arkadaşlar.
Yine geçen haftadan bir örnek vermek istiyorum. İsveç Başbakanı, yeni Başbakanı Türkiye'yi ziyaret etti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, talimatlarını dinledi. İsveç Başbakanı'nın özellikle bu NATO üyeliği ile alakalı görüşmelerinde Türkiye'nin bir talebi vardı. Talepleri vardı daha doğrusu. Bu taleplerine karşı da e, Başbakan bütün talimatları yerine getireceğini, bütün istekleri yerine getireceğine dair taahhütte bulundu, söz verdi. Ve İsveç Başbakanı ülkesine döndüğü günün ertesi gün, yani ertesi gün e, yine terör örgütleri ülkede gösteriler yaptı, sokaklara döküldüler. Bu üyelikle alakalı anlaşmaları veya vermiş olduğunuz sözleri iptal edin. Bu sözlere uymayın. Biz teröristleri Türkiye'ye iade etmeyin eylemlerinde bulundular. Ve yine sosyal medya hesaplarınızdan belki denk gelmişsinizdir. P K K, P Y D terör örgütleri Avrupa'nın sokaklarında gösteri yaparak artık korku paçayı sardı. Bizi iade etmeyin. Tamam, ülke olarak sizin menfaatleriniz var ama biz Türkiye'ye teslim olmak istemiyoruz diye burada ciddi gösteriler yaptılar. Birincisi Türk Teşkilatı'nın toplanmasıydı. İkincisine baktığımız zaman da yine İsveç'le alakalı verilen taahhütlerin yerine getirilmesiyle alakalı süreçlerdi ve gösterilerdi. Üçüncüsü ve yine önemli olan şu kıymetli arkadaşlar. Malumunuz Rusya-Ukrayna arasında önemli bir köprü görevi alan Türkiye, dünyada dış politikada başarı üzerine başarı, başarı üzerine başarılı bir şekilde imza atmaya devam ediyor. Türkiye her iki ülke arasında güçlü bir bağ ve her iki ülkeye mesafesi aynı. Ve dünyadaki tahıl koridoru noktasında, insanların takas noktasında, özellikle esir alınan oradaki insanların takası anlamında Türkiye çok büyük bir rol aldı. Hem Ukrayna hem de Rusya arasındaki barış görüşmelerinin önderliğini yapan ülke Türkiye ve bu görüşmeler malum biliyorsunuz İstanbul'da gerçekleşti. Yine malum Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin çıktı dünyanın gözü önünde Türkiye'ye karşı vermiş olduğu destekten, Türkiye'ye ilişkilerinden, Türkiye ile memnuniyetinden sık sık ifade ediyor. Özellikle doğal gaz kriziyle alakalı, enerji kriziyle alakalı Avrupa şu anda ayağa kalkmışken, Avrupa özellikle ciddi anlamda kış ayını nasıl geçireceğiz diye kara kara düşünürken ve kendi ülkelerinde tedbirler alırken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin çıktı.
Biz bir gaz sahası Türkiye'de kurabiliriz. Artık benim muhatabım değilsiniz. Sizin muhatabınız Türkiye. Artık gazları Türkiye'den satın alacaksınız diye dünyaya, kamuoyuna bir duyuru yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı çıktı. Bu bölgenin en uygun bölge olarak da Silivri olarak işaret etti ve bu bölgede Avrupa'ya gaz sevkiyatı, gaz satışı yapabileceklerini ifade etti. Bitmedi. Yine Türkiye hem Ermenistan'da hem farklı ülkelerde Rusya-Ukrayna çatışmasında da yerli ve milli silahlarını bu ülkelerde kullandı. Dünyaya bizim milli ve yerli silahlarımızda ne kadar kuvvetli olduğumuzu gördü. Çip krizinin yaşandığı bu süreçte kendi otomobilimiz yani TOGG'u tanıttı ve üretim yakında başlayacak ve Türkiye artık sadece savunma sanayide değil, sadece otomotiv sektöründe değil, birçok alanda yatırımlarını hızlandırarak bu kadar yoğun ekonomik krizlere rağmen, bu kadar büyük problemlere rağmen, bu kadar yüksek enflasyona ve kur ataklarına rağmen bu mücadelesine zerre kadar taviz vermeden devam ettiren bir Türkiye var Avrupa ve Amerika'nın karşısında. Ve malum yine Türkiye'de bir seçim süreci var. Bu seçim sürecinin manipüle edilmesiyle alakalı, insanları biraz daha kaotik bir ortamdan geçirmekle alakalı, insanları biraz daha galeyana getirmekle alakalı bir operasyon süreci de artık başladı kıymetli arkadaşlar. Bundan sonraki süreçlerde benim kişisel tahminimce, okuduğum kadarıyla hem dış politikada hem iç politikada gelişmeleri gördüğüm kadarıyla zincirleme bir şekilde seçimlere kadar bu sürecin devam etme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. <coughs> Kıymetli arkadaşlar, özellikle biz işin halk ayağındayız. Yani vatandaş ayağındayız. Bizim buradaki görevimiz devletimizin, ülkemizin yanında olmaktır. Biz her halükarda devletin bize ne zaman ihtiyacı varsa biz devletimizin, ülkemizin o an, o saniye birlik ve beraberlik içerisinde mücadelemizi sürdüreceğiz. O süreç itibariyle bu provokasyonlara gelmeyeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne tür eylemler gerçekleştirirse gerçekleştirsinler, iki bin yirmi üç ile alakalı, yani Türkiye'nin zincirlerini kırdığı tarihle alakalı devlet politikasında veya bugüne kadar hükümetlerin, bugüne kadar Türkiye devletinin belirlemiş olduğu politikalardan asla dönülmeyeceğini, Türkiye'nin eski Türkiye olmadığını, Türk milletinin eski Türk milleti olmadığını dünyaya ispatlamamız için biz kesinlikle bu fırsatı tepmeyeceğiz arkadaşlar. Bu süreci hiçbir zaman manipüle etmelerine fırsat vermeyeceğiz. Bizim burada yapmamız gereken şey sosyal medya operasyonlarına karşı çok duyarlı, çok akıllı, çok zeki olmamız gerekiyor. Gördüğünüz tüm haber akışlarına anında inanmayın. Soğukkanlılığınızı lütfen koruyun. Özellikle ekonomiyle alakalı bu saldırıların arkasındaki yatan sebeplere baktığımız zaman yine ülkeler bu hafta veya önümüzdeki hafta şunlara başlayacaklar. bir. Türkiye tehlikeli bir ülke. Gitmeyin. iki. Borsa rekor üzerinde rekor kırıyor. Ve Türkiye'nin en büyük hava yollarından bir tanesi Türk Hava Yolları'na da hedef alarak tabii ki bu süreci hava yollarını iflas ettirmek, durgunlatmak gibi hedefleri var. Psikolojik hedefleri var. İnsanları kaotik bir ortamdan geçirmek için, kaos havası yaratmak için böyle bir planları var. Tabii ki yatırımlar dursun, teşvikler dursun, seçim sürecinde verilen bütün taahhütler yerine gelmesin algıları var, düşünceleri var. Ve en önemlisi, tekrar unuttum, hatırlatmak istiyorum. Yine geçen hafta terör örgütleri üyelerinin, teröristlerin dağlarda Mehmetçiklere nasıl teslim olduğunun görüntüleri yayınlandı geçen hafta. P K K terör örgütü de hem dünyaya hem de destekçilerine mesaj veriyor. Diyorlar ki siz her ne kadar teslim olsanız da, her ne kadar para musluklarımız kesilse de, her ne kadar uyuşturucu ticaretimiz dünya üzerinde veya Türkiye üzerinde kesilse de biz yine Türkiye'yi karıştırabiliriz, kaos ortamı yaratabiliriz, biz buradayız mesajını aslında veriyorlar. Hem kendi köpeklerine veriyorlar hem de onları besleyen köpeklere bu mesajları veriyorlar. Biz buradayız, bu eylemleri yaparız mesajları veriyorlar. Tabii Türkiye'nin müttefik adı altında Türkiye'ye taziye mesajı gönderenlerin de aslında o yakalanan e, sıfatın da aslında hangi taraftan mesaj aldığını zaten bize göstermiş oldu. Bizim işimiz politika değil, bizim işimiz siyaset değil. Biz kendimizi nasıl koruruz, kendimizi nasıl e, empoze ederiz, buna bakmamız gerekiyor. Dediğim gibi ben işin ekonomik tarafıyla ve özellikle insanların algı operasyonlarına karşı duyarlı olmasıyla alakalı bir süreci size anlattığım için mutlaka sosyal medya etkileriyle alakalı sıkı bir duruş sergilemeniz gerekiyor.
Bakın, her gün burada ekonomi veya piyasa yorumu yaparken yıl sonuyla alakalı altın fiyatlarında, döviz fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, borsada, bütün enstrümanlardaki öngörülerimi sizinle çok şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Evet. Ancak bu öngörülerimizin gerçekleşmesi şu şu sebeplerden dolayı olmamalı. Yani bir terör eyleminden dolayı olmamalı veya bir manipülasyondan dolayı olmamalı. Olağan bir akış vardır. Teknik olarak çalışması gereken bir süreç vardır. Bu tekniklerin çalışması gerekiyor. Ama beklenenden önce bu zirveler gerçekleşecekse ve insanlar sosyal medya algısıyla tekrar geçen yılki gibi buralara yönlenecekse, e kusura bakmayın, geçen yıl yenilen tokatın aynısı yenir. O tokatı yiyen yine oturduğu yere oturur. Bir kere yedin. Ne yaptın? Gaza geldin. Onun gazına geldin, bunun gazına geldin. O profil fotoğraflarında çiçek böcek paylaşanlar insanları galeyana getirirler. Dolar otuz lira olacak, kırk lira olacak, altın şöyle olacak, böyle olacak diye milleti böyle mal aldıranlar, affedersiniz, mal aldıranlar böyle onları güzelce silkeledi. Şimdi diyorum ki, geçen hafta Cuma günü bunun mesajını verdim. Bütün sosyal medya hesaplarımda. Operasyon başladı. Ve biz operasyona operasyon olarak cevap vereceğiz. Ve bundan sonraki süreçlerde benden kimse kibarlık beklemesin kıymetli arkadaşlar. Ben bundan sonraki bu operasyon süreci bitene kadar kibar bir adam maalesef olamayacağım. O yüzden benim sizden ricam, devletin bize ihtiyacı var. Birlik ve beraberlik içerisinde bu süreci hep beraber atlatacağız. Ciddi olacağız. Ayaklarımız yere basacak. Mevsimsel etki de burada çok önemli. Özellikle bu eylemler yapılırken, bu planlamalar yapılırken mevsimsel etkiyi de mutlaka planlıyorlar. İnsanlar soğukta evde vakit geçiriyor, dışarıda vakit geçirmiyor. İçe kapanık bir ortam oluyor. Giderler daha fazla oluyor. Fırsat bu fırsat, hemen bunları değerlendirelim diye onların da mevsimsel etkinin mutlaka planlaması yapılıyor kıymetli arkadaşlar. Yine e, çarşamba günü farklı detaylı e, yönleri de anlatacağım. Türk geleneklerinden bahsedeceğim size. Türkiye'nin ajandasından bahsedeceğim size. Nereden nereye geldik, neler planlanıyordu, hangi vadireler atlattık ve neler planlanacak, neler olacak. Çarşamba günü detaylı bir şekilde onu size anlatacağım. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar kıymetli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, herkese selam ediyorum. Bu vatan uğruna Şu anda dünyanın her bir yerinde görev almış bütün arkadaşlarımıza da tekrar kolaylıklar diliyorum. Türklerin çok güzel bir özelliği vardır. üç yüz altmış dört gün boyunca kavga eder. Ama bir gün sarılır ve her şeyi unutur. Şimdi öyle bir dönemden geçiyoruz. Ortak acımız olduğu için Türkleri ve Türkiye'yi hiç kimse durduramaz. Burada hiçbir siyasi partinin hiçbir etnik kökeninde e, herhangi bir etkisi yoktur. Bizim genetiklerimizde var bu. Biz bu süreci hep beraber atlatacağız. Gelecek risklere karşı da kesinlikle duyarlı olacağız. Tekrar iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.